Nesli tükenme tehlikesi altındaydı. Dolayısıyla koruma altına alındılar. Dağ keçilerinden bahsediyorum. Güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten öyle, sayıları hızla artıyor. Bu iyi bir haber. Öyle ki yerleşim yerlerine bile inmeye başladılar. Bugün sadece bir yerde değil, tam dört ayrı ilde görüntülendiler. Onları ilk kez görenler de tabii ki gözlerine inanamadılar. Çok şaşırdılar.
Nesli tükenmekte olan dağ keçileri şehirlere böyle indi. Sürü halinde gelen yaban keçilerinin koşuşturmaları izleyenleri de hayrete düşürdü.
Kaç tane teke var? Saydınız mı? Çok var la teke. Orada üç dört tane orada var zaten.
Dünya Doğa Koruma Birliği'nce yayımlanan nesli tükenme tehlikesi altında olan türlerin kırmızı listesindeki dağ keçileri Niğde, Tunceli, Artvin ve Sivas'ta telefon kameralarıyla kaydedildi. Varlığından bile haberdar olmadıkları bu güzel hayvanları yanı başlarında görenler hemen cep telefonlarını çıkarıp kayda başladı.
Dağ keçisi sürüsü bugün şehir merkezinde.
Tunceli'de şehre inen dağ keçileri zaman zaman köpeklerin hedefi olsa da kendilerini korumayı başardılar.
Köpek de kovalıyor onları. Bakalım sonucu merak ediyorum.
Bir tanesini bile yakından göremeyenler onları sürü halinde görünce çok şaşırdı.
Gerçekten harika görüntüler aldım.
Sivas'ın Divriği ilçesinde de durum pek farklı değildi.
Kanyon manzarasıyla misafirlerimiz burada geziyor ve dağ keçilerimizi görebiliyorlar burada. Saat sabah erken saatlerde burada geziyorlar dağ keçileri.
Niğde'de de diğer şehirlerde olduğu gibi sürü halinde görüntülenen keçilerle ilgili araştırma yapan yetkililer sayılarının duyarlı vatandaşlar sayesinde hızla yükseldiğini belirtti.
İnşallah avlanmaya başlanmazlar tabii.